Herkese merhaba. Gülbahar Hanım Mutfağı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hem çok pratik hem de lezzetli bir tarif yapacağız. Patates kavurması yapacağız. Patates kavurması için öncelikle bir soğanımızı kavuracağız. Büyükbaş soğan. Soğan güzel gidiyor çünkü patates kavurmasında. Biraz tuz koyacağız soğanımıza. Bir tane kadar böyle bir kıl biber acısından, patatese acı çok yakıştığı için çok acısını vermesin diye ince ince kıymıyorum. Bu şekilde az versin diye. Beraber kavrulsun da soğanla birlikte. Soğanımızı kavuruyoruz. İyicene kavrulduktan sonra içine 2 adet domates koyuyoruz doğrayıp ince ince doğruyoruz. Önceden çok sık yapardım. Biz çok severiz bunu tarifi. Kışın salçayla yaparım. Yazın da domatesle yaparım. Yazın domatesi güzel olduğu için. Soğanımız kavruldu. Şimdi de ince ince doğradığımız domatesimizi alıyoruz tencereye. Domatesimiz iyice pişene kadar karıştırıyoruz. Böyle karıştırıyoruz. Yumuşayana kadar, suyunu çekene kadar böyle pişiriyoruz. Evet, domateslerimiz iyicene pişti. Spatula ile biraz eziyoruz onları.
Bu şekilde. Şimdi de biraz baharat koyacağım. Çok az. Pul biber yarım çay kaşığı. Bir çay kaşığı kadar kimyon koyacağım. Bir çay kaşığı kadar da karabiber koyacağım. Karabiber patatese çok yakışıyor. Bu nedenle karabiberi biraz daha fazla koyuyorum pul bibere göre. İyicene piştiğinden emin olduktan sonra patateslerimi doğrayacağım. Haşlanmış patatesleri. Haşlayıp soyduğum 6-7 tane patates ufak ufak doğrayıp malzemeye ilave edeceğim. Domates sosuna yani. Evet arkadaşlar, sosumuz tamam oldu. Şimdi de patateslerimizi ilave ediyoruz. Yani biraz fazla yaptım çünkü akşam yemeği olarak bunu şey yapacağım, hazırlayacağım. Yanına salata ve ayran çok güzel gidiyor. Ayrıca bu yemekte tereyağı ya da bitkisel yağ asla güzel olmaz. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ya zeytinyağı olacak ya da çiçek yağı olacak. Sıvı yağ yani. Onun dışında güzel olacağını sanmıyorum. Tereyağında da güzel olmuyor. Denemiştim, hiç güzel olmamıştı. Bu şekilde patates kavurması çok güzel oluyor. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Desteğinize ihtiyacım var benim. Yeni açtım kanalı zaten. O nedenle desteklerinizi bekliyorum.
Şimdi bu aşamadan sonra baktık ki yağ az mı? Patates yağ sever zaten. Biraz daha yağ ilave edebiliriz. Ve yemeğimiz tamam. Hazır. Şimdi servis yapıyoruz. Aynen bu şekilde. Yemeğimiz böyle arkadaşlar. Yapan herkese afiyet olsun. Yanına böyle bir de salata yaptım. Salata çok güzel gidiyor yanına. Aynen bu şekilde çoban salata. Evet arkadaşlar, bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.